Küçük bir köyde, tüm hayvanların dost olduğu bir orman vardı, onlardan biri cesur bir tavşan olan Leo'ydu. Hızlı olması ve maceraperest ruhuyla tanınıyordu. Bir gün, bilge bir kaplumbağa olan Tula ile tanıştı. Farklılıklarına rağmen, en iyi arkadaş oldular. Bir güneşli sabah, Leo dağın tepesine bir yarış yapmayı önerdi. Tula kabul etti, ancak ona akıllı ve sabırlı olmayı hatırlattı. Başlangıç çizgisinde durdular, maceralarına başlamak için hazırdılar. Yarış başladığında, Leo hızlıca öne fırladı. Ancak, yolda bulunan güzel çiçekler onu hemen oyaladı. O arada, Tula sabırla ve düzenli bir şekilde hedefe doğru ilerledi. Leo, çiçeklere çok fazla zaman harcadığını fark etti. Hızla yarışı yeniden başlattı ama biraz zaman kaybetmişti. Tula, bilge olduğu için, zamanını aldı ve acele etmedi. Yol zorlu hale geldi ama Tula kararlılığını korudu. Sonunda, Tula en önce zirveye ulaştı, tam o sırada Leo da geldi. Ki arkadaş güldüler ve takım çalışması ile sabırlı olmanın değerli derslerini öğrendiler. O günden itibaren, birbirlerini her zaman daha iyi olmaları için teşvik ettiler. Arkadaşlıkları daha da güçlendi ve ormanlarını daha mutlu bir yer haline getirdi. Ve böylece, Cesur Tavşan ve Bilge Kaplumbağa sonsuza dek mutlu yaşadılar.